Sağ 5 orta kalın açma.
Süper Grup'ta ilk yarış bu şekilde sonuçlandı. İkinci yarış Serkan Çimen, Doğa Yurttaş ve Murat Engin.
İlk yarış öncesi antrenmanlarda şu rot başlarında sorun vardı. Çok boşluk vardı. İşte onları sağ olsun İsmail ustamız burada tamir edebildiği kadar etti. Ülkü Park'ın ustaları da bize bayağı yardım etti sağ olsunlar. İyi kötü hazırlandık. Ondan sonra yarışa eğer geçecek olursak sıralama turunda istediğim derece 1.10'un altındaydı. Ama lastiklerime baktım kaymaya başladılar. Çünkü bu lastiklerimin 3. yarışı. Fakat iyi derece yaptığımı gördüm. Bir başladım. Hatta iyi kalkamadım. Videolarda muhtemelen gözükecektir. Kırmızı ışık söndükten sonra, çünkü ikinci kırmızı ışık yandığında lastiklerim çok az döndü. Durdum. Hani faux départ cezası yemeyeyim diye. Tekrar işte arabayı kurmak için, 3500'e sabitlemek için zaman harcayınca geç kalktım. Sağdaki rakibim Doğa da bana bakıyormuş. Nasıl olsa Murat abi erken yani iyi kalkacak diye. Ama bir sorun olmadı. İlk turlardan itibaren rakiplerime fark açtım. O yüzden kontrollü gittim. Aslında Maxi benim rakibim değil, Seat Leon, ama onunla da işte belli bir 2-3 saniye farkımız hep vardı. 3-4 tur. Sonra fark açılınca da ben de çok zorlamadım zaten. Malum yarın da yarışımız var. Önde bitirmek önemli. Yani saniye farkı atmak değil ama arkada çok tabii çekişme oldu. Çünkü her tur pistte bol çakıl, bol taş, toz, hatta 2-3 tur lastikler vardı. Arkada demek ki bayağı çekişme olmuş. Bundan dolayı ben de kontrole gittim. Hani sebepsiz bir spin atmak istemedim. Çünkü hemen hemen bütün körblerde, yani videolar gözükecektir, taş vardı maalesef.
Sağ 5 açma.